Herkese merhaba. Geleneksel iş hayatı, o bitmek bilmeyen tempo. Artık sıkıldınız mı? Bugün tam da bu konuya parmak basıyoruz. Alışılmışın dışında bambaşka bir kariyer yolunu savunan güçlü bir argümanı masaya yatıracağız. Bakalım bu iddialı yaklaşım gerçekten de ikna edici mi? Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında çok temel bir soruyla başlıyor. Hayalleriniz, hedefleriniz bir yanda, yaşadığınız hayat diğer yanda. Arada bir uçurum var mı sizce de? Hani hepimizin zaman zaman hissettiği o tatminsizlik var ya, tam olarak ondan bahsediyoruz. Ve anlaşılan o ki, bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Bu oldukça yaygın bir durummuş. İşte temel çatışma tam da burada başlıyor. Belki de sabah akşam demeden canınızı dişinize takıp çalışıyorsunuz ama ay sonunda elinize geçen para sizi tatmin etmiyor. Ya da sürekli başkasının hayalleri için koşturduğunuzu, bu döngüden bir türlü çıkamadığınızı hissediyorsunuz. Yani en kritik nokta ne biliyor musunuz? Harcadığınız o muazzam emekle elde ettiğiniz sonuç arasındaki o büyük, o rahatsız edici dengesizlik. Peki ama bu dengesizlik neden var? Neden böyle hissediyoruz? İşte şimdi konunun tam kalbine iniyoruz ve modern çalışma hayatının tuzağı olarak adlandırılan ilk bölüme geliyoruz. Gelin hep birlikte geleneksel iş hayatının bize kurduğu o tuzaklara, o zorluklara bir göz atalım. Bu tuzağın insana hissettirdiği şey ne biliyor musunuz? Zaman sanki su gibi akıp gidiyor ama ne o zamanın tadını çıkaracak kadar paranız var, ne de o parayı harcayacak özgürlüğünüz. Sürekli başkalarının hedefleri, başkalarının hayalleri için çabalarken kendinize ayıracak bir an bile bulamıyorsunuz. İşte bu, modern dünyanın profesyonel hayal kırıklığı dediğimiz şeyin tam olarak kendisi. İyi de bu tuzaktan bir çıkış yolu yok mu? Bir çözüm var mı? İşte şimdi bize sunulan o yeni ticaret yöntemini mercek altına almanın tam zamanı. Ve karşımıza çıkan konseptin adı uluslararası ağ pazarlaması. Bu model tam da o bahsettiğimiz modern çalışma hayatı tuzağından bir kaçış yolu olarak finansal bağımsızlığa giden bir fırsat kapısı olarak sunuluyor. Şimdi sıkı durun çünkü bu rakam oldukça ilginç. Dünya nüfusunun tam yüzde üçü şimdiden bu işi kendine ana meslek olarak seçmiş durumda. Yani bu hiç de küçük bir rakam değil. Bu da bize modelin küresel ölçekte ciddi bir karşılığı olduğunu gösteriyor. Peki bu modelin arkasındaki temel felsefe ne? Gelin bunu anlamak için iki tane çok kilit alıntıya bakalım. İlki milyarder Jean-Paul Getty'den geliyor ve aslında bireysel çaba yerine kolektif gücü, o meşhur kaldıraç etkisini kullanmanın ne demek olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. İkinci önemli alıntı ise John Naisbitt'ten. Bu söz de modelin ruhunu çok güzel anlatıyor. Burada olay rekabetçi bir yarışta başkalarını geçmek değil. Tam tersi, başkalarını güçlendirerek, onlara yardım ederek başarılı olmak. Yani onların başarısı doğrudan sizin başarınız haline geliyor. Ne kadar ilginç bir bakış açısı, değil mi?
Peki felsefe tamam da bu model pratikte, gerçek hayatta nasıl işliyor? Gelin şimdi işin mekaniğine inelim. Ağ pazarlaması nasıl çalışır, geleneksel pazardan farkı ne, hep birlikte görelim. Şimdi bildiğimiz geleneksel pazarı bir düşünelim. Bir ürün var değil mi? O ürün fabrikadan çıkıyor, size yani tüketiciye ulaşana kadar kimlerin elinden geçiyor? Üretici, toptancı, nakliyeci, distribütör, en sonda dükkan yani perakendeci. E bu zincirdeki herkes kendi karını koyuyor üzerine. Bu da ne demek? Son fiyatın şişmesi demek tabii ki. Ağ pazarlaması modelinde ise işte bu aradaki kalabalık ortadan kalkıyor. Zincir çok daha basit. Ürün üreticiden çıkıp doğrudan size geliyor. Siz kimsiniz? Hem o ürünü kullanan bir tüketicisiniz hem de onu çevrenize tavsiye eden kişisiniz. Ve sonra da sizin çevrenize ulaşıyor. Yani o aradaki toptancı, distribütör gibi rollerin hepsini aslında siz üstlenmiş oluyorsunuz. Aracılar yok, siz varsınız. Peki bu sistem nasıl büyüyor? İşte büyüme döngüsü tam da bu. İlki aslında çok basit ve güçlü. Sizin başarınız, ağınıza kattığınız insanların başarısına doğrudan bağlı. Siz onlara başarılı olmaları için yardım ediyorsunuz, onlar da kendi ağlarına kattıkları yeni kişilere. Böylece bir kar topu gibi hem ağınız hem de dolayısıyla gelir potansiyeliniz doğal bir şekilde organik olarak büyüyor. Peki, tamam. Sistem böyle işliyor. Ama sonuç ne? Yani bu modelin bize vaadi ne? Ne gibi faydalar, ne gibi potansiyeller sunuyor? Gelin şimdi de işin en cazip kısmına, yani vaat edilen özgürlüklere ve fırsatlara odaklanalım. Endüstrinin büyüklüğünü anlamak için şu rakamlara bir bakalım. Gerçekten etkileyici. Dünya çapında yedi yüz milyar dolarlık devasa bir ticaret hacminden bahsediyoruz. Ve bu alanda faaliyet gösteren tam on dört bin beş yüz şirket var. Sadece bu da değil. Hedeflenen pazarlardan biri, yüksek harcama potansiyeline sahip İkinci Dünya Savaşı sonrası doğan yetmiş milyonluk baby boomer kuşağı. Yani potansiyel gerçekten çok büyük. Ve tabii ki bu modelin en büyük vaatlerinden biri, belki de en önemlisi, kişisel özgürlük. Düşünsenize, kendi işinizin patronusunuz. Sabah kaçta kalkacağınıza, ne zaman çalışacağınıza siz karar veriyorsunuz. O zorunlu dokuz beş mesaisi yok. Ve en önemlisi, geliriniz bir başkasının insafına değil, tamamen sizin kendi çabanıza, kendi performansınıza bağlı. Bir başka çok güçlü argüman da finansal giriş bariyerinin neredeyse olmaması. Şöyle bir karşılaştıralım. Geleneksel bir iş kurmak için ne kadar para lazım? On binlerce, yüz binlerce, hatta bazen milyonlarca dolar. Ama bu modelde iddia o ki beş yüz doların bile altında bir sermaye ile kendi işinizi kurmaya başlayabiliyorsunuz. Aradaki fark inanılmaz. Modelin bir diğer çok ilginç iddiası da fırsat eşitliğiyle ilgili. Özellikle de bir gruba dikkat çekiliyor, kadınlar. Geleneksel iş hayatında maalesef acı bir gerçek var biliyorsunuz. Kadınlar aynı işi yaptıkları erkeklerden ortalama yüzde otuz beş daha az kazanıyor. Bu grafik de tam olarak bu adaletsizliği gözler önüne seriyor.
Peki ağ pazarlaması bu soruna nasıl bir çözüm olabilir? İşte argüman tam olarak şu. Bu modelde cinsiyete dayalı bir ücret farkı yok. Çünkü kazancınız kim olduğunuza değil, ne yaptığınıza, yani performansınıza bağlı. Bu da kadınlara hem eşit kazanç potansiyeli hem de çok daha hızlı yükselme imkanı sunuyor. Şimdiye kadar genel konsepti, felsefeyi, vaatleri konuştuk. Şimdi ise konuyu biraz daha özele indirelim ve somut bir eylem çağrısına bakalım. Odak noktamız bu kez Azerbaycan. Ve Azerbaycan'daki bu fırsatın aracı olarak da karşımıza spesifik bir şirket çıkıyor. F M Network Marketing. İşte bu noktada o genel argümanlar yerel ve somut bir imkana dönüşüyor. Peki bu şirket, yani F M Network, potansiyel üyelerine tam olarak ne vaat ediyor? Aslında özetle şunları söylüyor. Minimum sermaye ile başlayıp maksimum gelire ulaşma potansiyeli, helal kazanç prensibi, kendi aile işinizi kurma imkanı ve belki de en önemlisi yalnız olmadığınız, herkesin birbirini desteklediği bir ekip ortamı. Ve işte tüm bu argümanlar, tüm bu vaatler ve fırsatlar masaya konduktan sonra her şey dönüp dolaşıp tek bir soruya geliyor. Sadece size sorulmuş, geleceğiniz üzerine düşünmeye iten o son ve kışkırtıcı soru. Peki siz, kendi geleceğinizi kendi ellerinizle inşa etmeye hazır mısınız?